Sayın Belediye Başkanım, Sanayi Odası Başkanım, Ticaret Odası Başkanım, değerli misafirlerim, saygıdeğer meslektaşlarım ve kıymetli basın emekçi arkadaşlarım. Sena Özer kardeşimizin bu mutlu gününde bizlerle birlikte olduğunuz için hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyor, hoş geldiniz diyorum. Değerli misafirlerim, saygıdeğer meslektaşlarım, hizmet her anlamda hizmettir. Genç kardeşim kendi adına eğitimini tamamlayıp öncelikle Denizli Barosu'nda hukuka ve hukukun üstünlüğüne hizmet etme kararı aldı ve bu kararını da eğitimini tamamlayıp stajını da Denizli Barosu Staj Eğitim Merkezi'nde ve yine bir değerli meslektaşımın bürosunda tamamladı. Bugün de sizler huzurunda cübbesini giyip artık fiilen adliye koridorlarında hizmet üretecek. Tıpkı yine değerli meslektaşımın bugünlere gelmesine vesile olan annesi babası gibi. Çünkü meslektaşımın babası da hepinizce malum Ticaret Odası Başkanımız ve Denizli'ye başka alanda hizmet eden bir abimiz. O yüzden ben kendilerine de böyle bir değeri Denizli Barosu'na kazandırdıkları için ayrıca teşekkür ediyorum.
Teşekkür ederiz. Sağ olun.
Yine şehrimize ayrı ayrı hizmetler olan iki meslektaşım, iki üstadım var. Sanayi Odası Başkanım ve Belediye Başkanım. Onlar da hukukun ne kadar fedakarlık gerektiren bir iş olduğunu çok iyi biliyorlar ve yine hukukun dışındaki alanlarda Denizli'ye hizmet etmeye devam ediyorlar. Ben eminim genç kardeşimin de hem almış olduğu aile terbiyesi hem de hukuk adına edindiği tecrübeleri bundan sonra Denizli'mize ve kendi meslek alanına yansıtacaktır. O yüzden içinde bulunduğumuz günlerde hukuka ve hukukun üstünlüğüne olan ihtiyacımızın da varlığı düşünülerek bu konuda üzerine düşeni yapacağından hiç kuşkum yok. Kaldı ki hepimizin de yakından bildiği gibi son dönemlerde ülkemiz çok hassas, çok farklı günler yaşamakta. Bu gerek kendi coğrafyamız içerisindeki olumsuzluklar, gerek kendi idari yapımız içerisinde yaşadıklarımızdan kaynaklı. Bugün bu coğrafyada yaşanan olumsuzlukları hepimiz biliyoruz ve bu olumsuzlukları da ülkemizin yurttaşlarına daha da fazla yansıtmamak adına hepimizin kendi alanındaki mücadelelerini de gözlüyoruz. Ama asıl mücadele alanı hukukla mücadeledir. Hukukun evrensel kurallarına gösterilecek saygıyla mücadeledir. Çünkü hukukun dışında yapılan her türlü eylem ve söylem bir gün bu eylem ve söylemin sahibine dönecektir. O yüzden bizler genç meslektaşlarımla Denizli Barosu olarak üzerimize düşeni şimdiye kadar yaptık. Bundan sonra da yapmaya devam edeceğiz. Bugün ülkemizi yönetenler de dahil olmak üzere, kendi şehrimizi de yönetenler dahil olmak üzere tamamen iyi niyetle çaba sarf etmekteler. Ancak bazen bizlerin de uyarmak ya da yapılanlarla ilgili bir şeyler söylemek zorunda olduğumuz bazı eylem ve söylemler gerçekleştirmektedirler. Ki yerel siyasetçilerimiz de her ne kadar siyaset yapıyor olmalarına rağmen bu anlamda kendi gördüklerini söyleyebilmektedirler. Bu demokrasinin ve bu anlamda şehri temsil etmenin gereğidir. Bugün ülke gündeminde olan ve maalesef Denizli olarak ülke gündeminde olan bir kısım öğrenci evlerinde olduğu iddia edilen olaylardan kaynaklı bir gündem yaşıyoruz. Bu gündem başta Denizli'li yurttaşlar olarak bizleri, sonra Denizlili hukukçuları ve daha da ziyade Denizlili siyasetçileri rahatsız etmiştir. Ve en son hepinizin de bildiği gibi kamuoyuna yansıyan sayın milletvekillerimizin beyanları vardır. Buradaki algının farklı olduğunu, Sayın Başbakan'ın söylediğinin farklı yere çekildiğini beyan etmişler. Ama altını da çizmekten geri durmamışlardır. Kimse kimsenin özel hayatına müdahale edemez demişlerdir Denizlili milletvekillerimiz. Ben kendilerine buradan teşekkür ediyorum. Çünkü niçin? Biz Denizli olarak her zaman iyi şeylerle anılmak isteriz ve şimdiye kadar bu böyle oldu. Bugün Denizli ile ilgili söylenen ve Denizli'de olduğu belirtilen şeyler Denizli'de okuyan öğrencilerimizi, Denizli'ye çocuklarına gönderen ailelerimizi ve Denizli'de içinde hepimizin yakından tanıdığı Bunu ihtiyaç gidermek anlamında, eksik olan yurt sorununu çözmek anlamında kendi birikimlerini apart olsun, özel yurt olsun o anlamda seferber eden Denizlili girişimcileri de üzmüştür. Biz bu işin bir an önce sonuçlanmasını ve buradaki algının ülke genelinde Denizli adına yansıyan algının değişmesini diliyoruz. Orada da tabii ki hukukun temel alınarak hiçbir şekilde hukuka aykırı bir işlem yapılmayacağının taahhütlerinde de bulunulmuştur siyaset yapan büyüklerimiz tarafından. Biz Denizli Barosu olarak bunun olması gerektiğine inanıyoruz. Bunun takipçisi olacağız ve sizler de eminim bugün sizler huzurunda cübbe giyip kendini bu camiada hukuka ve hukukun evrensel kurallarına adayan genç meslektaşımın yapacağı gibi bu işi takip edip bir an önce ülkemizin başka sorunlarıyla ilgili konuşur hale gelmemizi sağlayacaksınız diyorum. Ve tekrar bugün çıktığı zorlu yolu kendisine hatırlatmak adına şehrimizle ilgili bu küçük anekdotu anlattıktan sonra değerli meslektaşıma dönüyorum ve diyorum ki bizler bu anlamda Denizli Barosu olarak üzerimize düşeni yapacağız. Zaten az önce de belirttiğim gibi gerek yetişmiş olduğun sosyal çevre, gerek almış olduğun eğitim seni utandırmayacak diye düşünüyorum. Bu anlamda da kendi adına üzerine düşeni yapacağından da bir kuşkum yok. Sadece ve sadece senden istirhamım, bugün biraz sonra bu güzide insanların önünde eda edeceğin yemin doğrultusunda mesleğini bir adım öteye taşımak adına kendini aşmandır. Şimdiden çalışmalarında başarılar diliyorum ve sizleri değerli misafirlerim yeminimizi eda etmek üzere ayağa davet ediyorum. Buyurun. Lütfen söyleyeceklerimi benden sonra tekrar ediniz. Hukuka, ahlaka, mesleğin onuruna ve kurallarına
Hukuka, ahlaka, mesleğin onuruna ve kurallarına uygun davranacağıma,
uygun davranacağıma, namusum ve vicdanım üzerine
namusum ve vicdanım üzerine and içerim.
and içerim. Teşekkür ederim. Lütfen buyurun. Evet, değerli misafirlerimiz, avukatlık yasası gereği genç meslektaşım yeminini eda etmiş olmakla artık bu an itibariyle bir avukattır. Tabii biraz önce de söylediğim gibi avukat olmak için mutlaka ailenin vereceği bir eğitim, bir kültür ve sonra alınacak hukuk eğitimi ve bu arada da hukuk eğitiminin tamamlanmasından sonra staj devresi başlıyor. Yine genç kardeşime staj süresi boyunca bilgi birikimlerini sunan, onunla birlikte çalışan değerli meslektaşım, arkadaşım, avukat Halil Sarı genç kardeşime Birikimlerini ve mesleki tecrübelerini aktardı. O yüzden uygulamamız gereği kendisine cübbesini giydirmek üzere değerli meslektaşım buraya davet ediyorum. Buyurun.
Sebo biraz geri gel Sebo.
Arkadaşlar biraz geriye gelebilir miyiz?
Abi biraz geri gelelim arkadaşlar.
Geriye gelebilir miyiz arkadaşlar?
Tabii sevinçler ve mutluluklar paylaşıldıkça artar. Bu cübbeyi Sena'ya giydirmek benim için bir onur. Ancak ben bu onuru onun üzerinde çok büyük emeği olan, hakkı olan sevgili annesi babasıyla paylaşmak istiyorum. Lütfen beraber giydirelim. Buyurun.
Eğilebilir misin? Eğil eğil.
Buyurun. Arkadaşlar. Sen şöyle geç.
Bir saniye, bir saniye böyle biraz bekle böyle çok güzel. Resul biraz kamerayı geri çeker misin? Necdet abi buraya bakar mısın abi?
Sebo elin geri.
Başkanım buraya bakabilir miyiz?
Çok güzel Sebo. Şöyle kaldı. Sebo elin geri.
Sayın Belediye Başkanım, Sayın Ticaret Odası Başkanım, Sayın Sanayi Odası Başkanım, Sayın Deniz Ticaret Odası Meclis Başkanım, Sayın Başkanım buyurun.
Şöyle geçemez mi? Şöyle gelelim.
Hanımefendiler, beyefendiler, sevgili meslektaşlarımız.
Necati.
Necdet abi buyurun.
Aile fotoğrafı.
Sevgili meslektaşlarımız, sevgili genç stajyer avukat meslektaşlarım, hepinizi saygıyla selamlıyor. Bu güzel günümüze geldiğiniz için teşekkür ediyorum.
Kusura bakma sen.
Dünya değişiyor, Türkiye değişiyor. Bugün Denizli Barosu tarihi bir gün yaşıyor. Türkiye'de yaşanan değişimin güzelliklerini görüyoruz. Sena kardeşim ailesinden aldığı terbiye, okulundan aldığı eğitim ve bizimle nacizane kendisine verdiğimiz emekle bugün Denizli Barosu'nun en genç, en yeni avukat olarak aramıza katıldı. Öncelikle ailesine çok çok teşekkür ediyoruz. Böyle bir evlat yetiştirip topluma kazandırdıkları için. Çünkü biliyoruz ki Sena bundan sonra hak yolunda, hukuk yolunda hepimize hizmet verecek. Biz avukatlar, ki Sena da öyle olacak. Çünkü biz staj süresince ona akademik bilgiler vermedik, veremezdik. Ona kimsesizlerin kimsesi olmasını, Kimsesizlerin çığlığı olmasını öğrettik. O kocasından dayak yiyen bir bayanın da, organize sanayide çalışan bir tekstil işçisinin de, aynı fabrikanın işverenin de, bayram yerindeki esnafın da ve günü geldi belki ben de dahil hepimizin avukatı olabilir. Ve hepimizin hakkını sonuna kadar savunacaktır. Bugün hukukun uygulanmadığı, hukukun hakim olmadığı ülkelerde toplumların yaşadığı sıkıntıları hepimiz görüyoruz. İşte Suriye, işte Irak, işte Lübnan, işte Libya ortada. Oysa bizim de kanunlarımızı mehaz olarak aldığımız İsviçre'deki insanların yaşam standartlarını görüyoruz. Oradaki insanların mutluluğunu görüyoruz. Çocuklarımız var. Tabii geleceğe dair umutlarımız var. Biliyoruz ki bugün yaşadığımız pek çok kaygı, acı, sıkıntı gün gelecek mutluluğa dönüşecek. Bunu da Sena gibi hukukçular sayesinde başaracağız. Ve ülkemizin dünya platformunda masalarda gerektiği mücadeleyi kazanabilmesi adına da donanımlı, vizyon sahibi, yabancı dil bilen, akademik kariyer yapmış hukukçulara ihtiyacımız var. Onun için Sena'dan şöyle bir beklentimiz var. Elbette Denizli'nin herhangi bir mahallesinde kocasından dayak yiyen kadının avukatlığını yaptığı gibi, tekstil fabrikasında çalışan işçinin avukatlığını yaptığı gibi, gün gelecek donanımıyla, vizyonuyla ülkemizin hukukunun, insanımızın hakkını savunması için de her ortamda gereken hakkı savunacak. Bize bugün katılımınıza onur verdiniz. Hepinize Sena adına tekrar teşekkür ediyorum. Ben sözü Sayın Belediye Başkanıma bırakıyorum. Tabii Sayın Belediye Başkanım, Sayın Sanayi Odası Başkanım aslında bugün misafirimiz değil, ev sahibi. Onlar da çünkü bizim meslektaşımız. Tabii tüm konuklarımız gibi onları da aramızda görmekten dolayı son derece mutlu olduk. Ben sözü Sayın Belediye Başkanıma bırakıyorum. Teşekkür ediyorum.
Başkanım izin verirseniz rozet törenini de tamamlayalım.
Tamam ben...
Ruhsat töreninden sonra sözü sizlere bırakacağım başkanlarım.
Tabii.
Tabii aynı büroda Seher Gözlükaya kardeşimiz var. Yine Sena kardeşimize bilgi birikimlerini sunan baromuz adına rozeti takmak üzere de Sena'yı buraya davet ediyorum. Pardon, özür dilerim. Seher'i buraya davet ediyorum.
Seher Hanım. Sena Hanım.
Tekrar hayırlı olsun. Evet değerli misafirlerim. Şimdi iki meslek üstadımla izin verirseniz mesleğimizin icrası sırasında bütün meslektaşlarımın en değerli, en güzide yerlerde muhafaza ettiği ruhsatı beraber vermek istiyorum. Sayın Belediye Başkanım ve Sanayi Odası Başkanımla beraber. Çünkü bu genç kardeşim için mesleğinin sonuna kadar gururla taşıyacağı bir vesikadır. Kendisine, buyurun Sayın Başkanım.
Buraya bakalım başkanım. Bakalım, bakalım, bakalım.
Sayın Başkan. Bu avukat büyük sorumluluk aldı.
Evet.
Buradayız efendim. Buradayız.
Hem sanayiden hem belediyeden, idareden.
Kendisine meslek hayat... Aynen, aynen Sayın Başkanım.
Ona göre.
Meslek hayatı boyunca avukatlık kanunu kendisine verdiği hak ve yetkileri onur ve gururla taşıyacağından hiçbir kuşkum yok. Şimdiden hayırlı olsun diyorum, başarılar diliyorum.
Her şey gönlünce olsun.
Sena Hanım.
Çok değerli Baro Başkanım, çok değerli Sena kızımızın babası Necdet Bey ve çok değerli anneleri, çok değerli yakınlarımız ve meslektaşlarımız, çok değerli avukat arkadaşlarım. Bugün tabii baromuza yeni bir avukat kardeşimizin girişiyle, güzellikle burada güzel bir tören yaptık. Ben Sena kızımıza öncelikle başarılar diliyorum. İnşallah bu hem senin için, hem ailen için, hem de şehrimiz için, ülkemizin geleceği için inşallah hayırlar getirecektir. Hayırlı işlere vesile olacaksınız. Ben öncelikle onu temenni ediyorum. Tabii ki dünya düzeninde hukuk çok önemli. Hukukun olduğu yerde, adaletin olduğu yerde huzur olur, barış olur, güzellikler olur, iyilikler olur. İnşallah siz adalete ve hukukun üstünlüğüne mutlaka en üst seviyede katkı sağlayacaksınız. O yargının üçüncü ayağı olan avukatlık mesleğini de en iyi şekilde yapacak ve yargıyı meşrulaştıracaksınız. Onun için ben şimdiden başarılar diliyorum. Hem ailenize hem şehrimize, hepimize güzellikler getirsin diyorum. Tekrar sizleri tebrik ediyorum.
Başkanım siz bir şeyler söylemek ister misiniz? Evet değerli misafirlerim, öncelikle ben Barolar Birliği'mizin genç meslektaşlarımıza isme özel gönderdiği kalemi de meslektaşıma sunmak istiyorum. Sonra da bugün törene katılamayan sayın milletvekillerimiz Mehmet Yüksel ve bize ulaşan telgraflara göre diğer Denizli milletvekillerimize de sizler huzurunda teşekkür ederim. Çünkü iyi niyet dileklerini, hayırlı olsun dileklerini genç meslektaşıma iletmişler. Tabii artık söz Sena kardeşim de onun da sizlere, bizlere söyleyeceği şeyler vardır. Ben mikrofonu ona bırakıyorum. Tekrar bugün burada bizlerle olduğunuz için hepinize teşekkür ediyorum.
Öncelikle Sayın Belediye Başkanım ve değerli misafirlerimiz, beni bu mutlu günümde yalnız bırakmadığınız için hepinize teşekkür ederim. Bir diğer yandan bir yıldır staj eğitim yanlarında geçirdiğim, her türlü tecrübelerinden faydalandığım ve bu konuda bana sonuna kadar yardım eden Avukat Halil Sarıbey'e ve Avukat Seher Gözkaya'ya sonsuz teşekkürler. Takdir edersiniz ki bu meslek eğitimleriyle ve diğer bütün toplantılarda bizim yanımızda olan, bizi hiçbir zaman yalnız bırakmayan baromuza, baro başkanımıza, öncelikli olmak üzere Denizli Barosu yönetimine ve çalışanlarına teşekkür etmek istiyorum. Ayrıca son olarak takdir edersiniz ki yine teşekkürün büyüğünü maddi manevi her zaman yanımda olan annem ve babama ve tüm aileme yapmak istiyorum. Teşekkürler.
Bu duygu yorumundan sonra söyleyecek çok fazla bir şey yok. İkramlar sizleri bekliyor. Afiyet olsun.
Başkanım, toplu fotoğraf alabilir miyiz?